Bismillahirrahmanirrahim. Cümleten selamun aleyküm benim güzel izleyicilerim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah Rabbim gönlünüzün muradını versin.
Allah.
Evet, Ömer'im araba izliyor. Biraz tripoda yaklaşmasın diye arkadaşlar uzaklaştırdım. Neler yapıyorum can dostlar? Dünkü videomdan görmüş olduğunuz üzere biz tereyağı yapmaya çalıştık. Olmadı arkadaşlar, olduramadık. Şimdi şöyle görüyorsunuz. Şöyle göstereyim sizlere. Bu hala sıvı bir şekilde. Bu bir de suyu. Alt kısmındaki suyu. Üstü hatta şöyle biraz topaklanır gibi oldu ama yine de olmadı arkadaşlar. Şimdi dedik makine çalıştırsak zaten hani tereyağı böyle fazla tüketmiyor. Ben bir nevzine yaparsam veya da bir böyle labneli şeyli sos oluyor ya, adı aklıma gelmedi. Tatlılar için yapıyor ya. Onun için falan kullanırsak kullanıyorum ben tereyağı genelde. Normalde yemeklerde fazla tüketilmiyor. Yani kahvaltıda falan. Ondan sonra dedim işte bu şey olmuyorsa kayınvalidem de dedi ki bunu dedi çörek yapalım azıcık sobamızda. Burada yapacağız veya da mutfakta. Şöyle birazcık un getirdim. Birazını şekerli yapacağım. Birazını da normal köy usulü şey yapacağım. Adını siz getirin, çörek yapacağım arkadaşlar. Bunu katacağım. Sadece bundan ibaret olacak. Bakalım belki su gerektirirse.
Aba.
Evet annem, teyzelerin görüyor senin arabanı. Şöyle bir tane instant mayamız var. Birazcık tuzumuz var.
Anne.
Bunun içinde de tamamen şekerimiz var.
Aba.
Niye şeker? Çünkü bu şekerli çörek olacak. Bu az olacak. Öyle 4-5 tane olsa, bir tepsi olsa yeter. Bundan da 2 tepsi olursa işte 2,5 tepsi falan anca olur herhalde. 10-15 tane. Şimdi bu şekerin birazını bu tarafa alacağım arkadaşlar. Buna da şeker gerekiyor ama az gerekiyor. Şöyle. Çok az ekledim ona. Neymiş? Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Kollarımızı sıvıyoruz. Şöyle.
Aba.
Bu taraftaki şekerli olacak. Bu taraftaki şekersiz olacak. Bilmiyorum şekerli iyi olur mu? Şöyle. Büyük büyük şeylere de sanki çok un varmış gibi ya da çok şey varmış gibi bundan yaptım. Ha bir de etrafa dökülmesin diye. Şöyle ilk başta kuru malzemelerimizi birazcık harmanlayalım. Ömerciğim yatar mısın bebeğim yerine? Filmine bak sen arabalarına, yoksa kapatırım.
Dada.
Ho mu? Aman telefonumuzu düşürürsen bebeğim. Şu tuzumuzdan da bir çimcik şuna ekleyeceğim şöyle. Tadı olsun diye hani. Buna da şöyle daha fazla. Şöyle. Tamamdır. Aman. Hayır anneciğim.
Hada. Du.
Evet düşer annem, kafana da düşer. Telefonumuz da kırılır. Tripodumuz da. Senin kafan da kırılır. İyi olmaz aslanım, aman diyeyim. Ben böyle unlu mamullerle uğraştım. Üstüm başım hep batırırım arkadaşlar.
Mama.
He. Hayır, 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 hayır. Şu sıcak. Ömerciğim gelmez misin anneciğim? Instant mayamızı da şöyle birazını şekerlimizi ekliyoruz. Ömer, hayır. Bu süt değil. Sen süte benzettin herhalde. Fazla da yok zaten. Şöyle bunu da buna ekliyoruz. Bunu da buna. Tamamdır. Ömer, ağlarım. Bak, gördün mü bebekler nasıl atlıyor? Hadi otur sen bebeklerine bak bebeğim. Hadi, hadi balım. Önce bunu yoğuracağım arkadaşlar. Sonra da diğerini. Çünkü o şekerli ya. Şimdi ondan elim buna gelirse bu da biraz şekerli olur. İyi olmaz o da. Şöyle açalım birazcık yerimizi. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Şöyle. Bunu ılıttım geldim arkadaşlar birazcık. Bakayım şöyle. Aha. Çok eklediysem onu da buna katarım. Ne yapacağım? Attın. Aferin sana. Yo, tam kıvamda arkadaşlar. Hamurumuz yumuşak olsun. Bismillahirrahmanirrahim dedik miydik? Dediydik herhalde. Yine de tekrardan. Ben de şöyle hamur yoğururken leğenim şöyle benden önce temizlendim. Bir seviyorum ki. Vallahi bak. Bayılıyorum yani. Ha, tam kıvamında dökmüşüm arkadaşlar. Eğer ki birazcık daha çok dökseydim bu hamur ele avuca gelmezmiş. Düşme. Biz neler yaptık? Sabah Yüksel'imi okuluna bıraktım geldim arkadaşlar. Ha, kıl neyim düşer Ömer? Hiç hoşlanmam öyle şeylerden. Lütfen bebeğim. Bundan oynanmaz ki. Çok yumuşak bu. Al, al bakalım. Al. İşte sevmez, huylanır. Vallahi benim çocuklarım huylu. Böyle işlerden hiç hoşlanmazlar. Bunları buraya saracağım, koyacağım arkadaşlar. Evimiz ılık. Bunu da küçük leğenime alırım büyük ihtimalle. Görüyorsunuz bir cimcik bir şey kaldı. Bir avuç bir şey kaldı şöyle. Gördüğünüz gibi leğenimi temizledim. Ömer hayır hayır hayır. Vallahi çok kızarım. Asla asla yapma. Ağlarım ya Ömer. Ömer'le iş yaparsanız böyle olur arkadaşlar. Bu fındık kurdu durmaz. Ömerciğim o sıcak. Soframızı ezmez misin? Hiç hoşlanmıyorum annem. Hav hav ağlar. Yazık yanar. Hii, aman bış olur annem. Yazık değil mi havuna?
Şöyle. Yükselimi okula bıraktım arkadaşlar. Oradan gelince de bir Ömer'imle kendime kahvaltı hazırladım. Kayınvalidem kursa gitti. Kayınbabam da pazara gitti. Ondan sonra da biz de böylece evde kaldık. Bugün bu arada ana sınıf temizliği bende. Bugün hiç canım yok arkadaşlar. Halim mecalim yok. Niye diye belki soracak olursunuz. Dün hastanede söyledim zaten, Hasan videosunu izlediyseniz. Orada anlatıyorum, bir oraya gittim, bir oraya, bir oraya, bir oraya. İnanın ki dizlerimin hiç mecali yok. Belim ağrıyor. Belimin sağ tarafı ağrıyor. Belimden ziyade. Bak çöp düşmüş, gelme Ömer. Şöyle bu oldu bence. Hayır gelme. Gelme. Vallahi sabaha kadar nerede yattığımı hiç bilemedim arkadaşlar. Vallahi ayağımın ağrısından, belimin ağrısından duramadım. Sabah da kalktım işte, yine rutin hayatımıza devam. İnek sağdık kayınbabamla beraber. Ondan sonra şimdi hamurlarımı yoğuracağım. Koyacağım. Bakalım kayınvalidem gelesiye mayalanırsa belki ben yapa dururum. Aynı lastik gibi oldu arkadaşlar. Vallahi bir iyi oldu. Keşke poğaça yapsaydım bir de bundan. Bundan şey de çok güzel olur poğaça da bence. Ha mantıklı. Vallahi. Şu poğaça da olabilir aslında. Ne farkı var ki poğaçadan? Zaten şekerli. Bu bence poğaça olsun değil mi? Çok mantıklı. Evet zaten şekerli, bol şekerli. Aynen. Vallahi. Heh. Bir ışılıyor ki arkadaşlar, elimde de oynayıp duruyorum. Hoşuma gitti hamur ondan herhalde. Görüyor musunuz ne kadar parlak. İçine koyulan şeyden dolayı olsa gerek. Yavaş düşme. O sen nasıl taşsın şaşkınım? Ha? Nasıl taşsın sen abisi o? Tamam, bizim çörek hamurumuz hazır. Hadi bakalım. Bu böyle 5 dakika dinlensin. Ne? Ne istiyor? Arkadaşlar Ömer'in bindiği şeyi siz görebiliyor musunuz oradan? Han mı? Utanmaz, utanmaz. O sen nasıl taşsın he? Şunu azıcık üstüne şöyle serpiştireceğim. Bunun kapağı var da. Ömer gelmesin bu tarafa değil. Gelme. Şunlar da şöyle. Buna birazcık ekleyivereyim de. Yine çok neydim olur da. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Hı.
Otto.
Oturdun. Bakın bu buna bence çok oldu.
Na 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 na.
Şöyle çekeyim tenceremi de.
De de de. Ah na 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 na. Tut tut. Na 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 na.
Bunun hamuru yumuşak olacak arkadaşlar. Öyle olsun ki bundan poğaça yapayım.
Na na.
Öyle bir tepsi poğaça çıksın tadında.
Na na na. Na na na. Na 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 na.
Arkadaşlar ben böyle hamur yoğururken bazen izleyicilerimiz yazıyor sen nasıl hamur yoğuruyorsun diye.
Ah!
Ben solak olduğum için belki de size ters geliyordur.
Na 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 na.
Ben sol elimle yoğuruyorum ya. Sizler de hani genelde sağ elle yapıyorsunuz her işinizi.
Na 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 na.
O yüzden bazen izleyicilerimize değişik gelebiliyor. Bilmiyorum, ben de böyle yoğuruyorum.
Na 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 na. Na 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 na.
Hı. Bunu bilerek böyle yumuşak bıraktım.
Na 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 na.
Bir de biraz da bilmeyerek oldu.
Na na.
<laughs>
Ah, na.
Suyunu yine çok eklemişim şeyini. Görüyorsunuz ama poğaça olur yani bu. Bu kendini çeker zaten biraz sonra.
Na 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 na. G
Gitti. Aynı Kemal Sunal'ın filmde gibi Ömer kasada kaldı.
C D
Seni görüyorum ki teyzeler. Bir görseler şu küçücük kasa, şu kadar kasada oturuyor. Anne.
Da da do do
Traktör kırıldı mı traktörün? Durdu teyzesinin getirdiği traktöre biniyor adam. Kırdı ama arkadaşlar Ömer hiç temiz kullanmaz oyuncaklarını.
O G M G
Ömer'imin daha hiçbir şey kırdığını, Yüksel'in hiçbir şey kırdığını görmedim pardon. Ama bu kırıcı. Bu yıkım ekibi.
Anna M G
Abin kırmadı. Abin çok temiz kullanıyordu onu, sen kırdın. Sen her şeyi kırıyorsun bebek.
C C C
Evet annem, sen kırıyorsun.
N N N
Vallahi bir özlüğü benim leğenle elimi de kaldıracak.
D D D D
Mutfakta unum var arkadaşlar. Kek pasta yaptım, sürekli kullandığım. Hani eğer ki buna gerekseydi yine böyle getirirdim, eklerdim üzerine. Ama ve lakin söylediğim gibi böyle bu şekilde olsun.
D D D D D D D Go go go
Evet can dostlarım, ben bu hamurlarımın ağzını kapatayım.
D D D D B B B B Hata.
Şunu da ortadan kaldırayım. Ömer meneğimi döktürmeden bunları.
Küçük büyük mü alayım küçük mü?
Evet can dostlar. İyi iyi, o da büyür. Bizim hamurumuz şöyle coşmuş. Benim o küçücük yoğurduğum hamur bayağı mayalanmış.
Bir tane de bana vereyim.
Görüyorsunuz tel tel.
Ses ses.
Anneciğim bu çok yumuşak.
Ben şu kadar.
Bu annemin poğaçası olsun.
Babaanne şunu yağlasana.
Benim olsun.
He.
Seninki ayrı mı olsun?
Ömer uyuyor. Yo, öyle hani sen yapıyorsun onun için diyorum.
Ha.
Babaanne bir tane yağlayak versene.
Aman ellerine şey olur kurban olayım dur.
Anam yükselim, o oynanılacak bir şey değil bebeğim.
Sen soğuma elini. Sen soğuma.
Hayır.
Ya bir tane de bana yapalım.
Ben şu ondan veririm sana, ondan veririm dur.
Şu sert annem ondan olur da bundan olmaz.
Hı.
Öyle koyuver anne üstüne tapışlamadan. Heh.
Bunu nereye koyacağım?
Sen oynamasan bebeğim çok güzel olur. Hı.
Hiç büyük müydüm Cansu? Küçük müydüm?
Küçük git.
Sen bilin. O iyi hinci. Onu koyuver. Hı.
Babaanne bir şey büyür.
Böyle mi koyayım?
He, böyle koy koyuver de o büyük büyük olur. Üstüne de bir köy yumurtasından bir yağlayayım. Bunu mutfakta pişireceğim arkadaşlar. Fırında burada yapacaktık.
Ömer çiçek kızdı Ömer.
Ama çok sıcak. Ömer de yandı. Biz de piştik burada. Hı. Yüksel. Anneciğim hayırdan ne zaman anlayacağım bebeğim, yapma.
Bir
Ha, oynanmaz annem. O çocukların oyuncağı değil ki. Nimet.
tane kendime yapayım.
Sana babaannen verecek. Dur sen.
Ben vereceğim sana dur.
Demek siz bana şöyle yapıyorsunuz. Ben minnacık istiyorum.
Ondan olacak. Senin eline giy alır bu. Yaş çık.
O zaman benim elime sütüm yapın.
Pek şıma yumuşak.
Pek şımarık diyecek.
<laughs> Böyle oldu le.
He. Oradan iki mi çıkar, bir mi çıkar? Bunların aralarını açarız. Bir tepsi anca oldu arkadaşlar, söylediğim gibi. Hı.
Hadi anne hadi.
Yüksel bekle birazcık anneciğim.
Limon.
Hı.
Annem oradan un versin. Şeyde un var diyecekti. Gördüydüm orada. He, onu sert dedim buna ona verim.
Mutfağımızda mı? İçindekini mi?
He, şu içinde yeni yap.
Ama şundan alalım. O çok boğaz.
Nasıl?
Şu bir poğaça daha olmaz mı yanındaki?
Ya olacak. Şu toplamasını diyorum öyle toplayacak ya.
He, etrafını mı?
He, etrafını derim veririm buna.
Tamam. Biz Yüksel'imle sınıf temizledik geldik.
Ben elimi yıkadım ki.
Le güzelim.
Sen acık
İçine.
Aferin annem sana.
un getireceğiz.
Tamam. Ben de fırını bir açayım.
Büyük oldu ya ondan mı oldu ki?
Anneciğim şapırdatma ellerini de.
Ya babaanne.
Evet can dostlarım, ben bunları mutfağımıza getirdim. Şöyle yumurtayı sarısından beyazını ayırdım. Şimdi bunu bir fırça yardımıyla şöyle, köy yumurtası da böyle dayanıklı oluyor işte bakın. Fırça bile bulaşmadı henüz. Çok az bir yağ damlatacağım buna. Birazcık. Yüzü de parlak olsun diye birazcık yağ damlattım arkadaşlar, sıvı yağ. Buna pekmez falan da eklenebiliyor. Ama ben böyle seviyorum. Evet. Abam uçak var sanki dışarıda.
Hı. Şöyle. Bunları yağlıyoruz. Sonra buradaki fırınımıza süreceğiz. Diğer hamurumuzu size göstermedim ben. Onu da bir görseniz aklınız hayaliniz şaşar. Benim yoğurduğumda bir sıkım ancaydı avucumda. Görmüştünüz zaten. Sonra sınıfı temizledim geldim. Ana bakıyorum bu kocaman olmuş. Buna ne olmuş böyle diyorum ya Rabbim. O da kayınvalidem şey yapmış üstüne. Tekrardan birazcık daha yoğurmuş az diye. Onu da nasıl yapacağız biliyor musunuz? Onu fırında çekmeyeceğiz. Derman görümcem yarın fırın yakacakmış. Çörek yapmak için. Onunla beraber orada onu hemen yapacağız. Zaten bir fırın anca olur. Tepsi mayası aldırmadım buna. Ya da böyle de aldırabilirim belki ama yine de gerek duymadım. Çünkü işlerim var. Bunu biraz daha beklersem belki iyi olmayacak. Şöyle. Yeni poğaça tarifimiz. Bakalım güzel olursa belki de artık böyle yaparım. Neden olmasın? Arkadaşlar üzerine yumurtayı fazla öyle aman aman da bir yapmıyorum. Çünkü köy yumurtası bilindiği üzere bunu sapsarı yapıyor. Altın sarısı gibi. Gerek kalmıyor yani fazlasına. Şöyle. Şöyle. Hı. Evet. Bir tane şey de izledim. Poğaça yapıyor. Üzerlerine hepsine de birer tane çatal koyuyor. Hepsine. Onun üzerine de ne yapıyor? Bir öyle pişireni gördüm. Öyle çatalı koyuyor. Şekil alıyormuş o şekilde. Bir öylesini gördüm. Bir de fırçamız hamuru hep girdi yumurtaya. O yüzden bunu da yağlıyoruz şöyle. Hı. Tamam. Bu bu şekilde. Üzerine çörek otu, küncü hiçbir şekilde atmayacağım arkadaşlar. Bunu böyle bu şekilde pişireceğim. Susam da atmayacağım. Gördüğünüz gibi. Hadi bakalım bunlar piştikten sonra görelim. Evet can dostlar. Bu da çöreğimiz. O poğaçamız, bu da çöreğimiz.
Ezel biz böyle ileyenlerle çöreği ederdik. Öyle doldurdum içine yumurtaları. Ana çok yumurta vardı. Böyle derdim, çocuklarım yerdi. Yarına gitmeye yerindi mi böyle derdim. Dördü derdim de ince çok koydum acık. Hı.
Babaanne sen çok yapıyor yumurtayı.
He, kızarsın diye.
Yumurtayı.
Babaanne benimkini de.
Şey gibi oluyor anne, bir de böyle çörek derken yaptıydık ya.
He.
Tamamen böyle oluyor da üstüne bir de çörek otu atıyorsun. Hamuru dimdüz yayıyorsun.
He.
Babaanne yapsana.
Çörek oluyordu o zaman da işte. Tandır çöreği gibi olur o da.
Babaanne sana diyoruz.
Ne?
Bu da bu tepsimizde pişecek.
Hı? Yumurta israf olmaz.
Babaanne sen ona bir...
Sen kendine ettin ya.
Hı hı, o tamamdır.
Babaanne şuna da yap.
Yüksel'in bebeğine de yapmıştı. Yükselminmiş teyzeleri.
Şu da yükselme bebeği.
Aman da aman nasıl da tatlı yapmış kuzum da.
Hı? Hı? Ondan yükselim yiyecek.
Oo.
Yapıyorum bu sporu Yüksel.
Ha, kızarsın içinde. Enişte burada şişsin. Çiğ ağaç. Bu da oraya koyacaklar. Yine ağaç.
Hı hı. Azıcık mayasını alır.
Ben ağaca şey ettim he, aklımda.
Öbür şeyimiz pişene kadar.
Ha.
Tamam.
Ha kızım.
De şu leğendeki hamurumuzu gösterin bir.
Cansu bunu böylece götür.
He.
Şey var orada. Leğenimiz var, laylım leğenimiz. Onun içine koyur, dökülür sonra dökülsün.
Hangisi?
Dökülmezse bunda dursun böylece. Orada kırmızı leğenimiz var, şeyde aşağımızda.
Bu da nasıl sıkı yoğurmuşsun anne sen de.
He, çok iyi yoğurduydum. Böyle diyecektik ya.
He, şeymiş daha bu mayalanırsa.
He.
Bu sonradan olan hali arkadaşlar. Ben yoğurduğumda görmüştünüz.
He.
Ne kadardı? Bu da annem sonradan yoğurmuş bu şekilde.
Yırık deyip dedim, yarın fırın yanacağımış, gitmeye yok, yarın gidecek.
He, olsun.
Çık içine de haşlayacak, şunun tadına bakalım, yağın tadına. Bir tadı olmazsa yani bozuk olmazsa, bozuk olmaz inşallah, küflenmemiş, görmemiş.
Yok canım.
He, severlerse bunun üstüne azıcık daha haşlarım.
Sen tuz attın mı yoğururken?
He, he.
Ben de attıydım.
Ondan sonra iyi, he, he.
Pek çok atmasaydın attın. Yani ben de karar attım. He.
Evet.
Şimdi bunun kapağını kapatalım bu şekilde. Şu malzemeleri götürün ben de yıkayayım.
Sen götürme istersen bunu. Sen onu koy, ha.
İleğin ağırsa götüremem almadım.
He, yok götür. Nasıl getirdim ben?
Gelirken.
Geleceğim orada yoğurmadım canım. Burada mutlakta yoğurdum. Ha.
Tamamdır.
Sen onu götür.
Tepsi çöreğimiz hazır arkadaşlar. Kapımızı açalım. Aman. Geç bebeğim. İlan veriliyor ama ne diyor?
Şeyimizde nohutumuz var orada bir şey
Tamam. Tamam. Evet can dostlar. Bizim çörekler hazır. Bunlar piştikten sonra tadına lezzetine bakarken görüşürüz. Evet can dostlar, bizim şekerli poğaçalarımız pişmiş. Yorumlarını alalım bebeğim. Nasıl?
Güzel.
Güzel mi? Yüksel sevdiyse sıkıntı yok.
10 numara.
Yani okuluna da koyacağım Yüksel.
10 numara çok güzel.
Can dostlar şu tadından vallahi çatlamış. Hepsi aynı olmuş görüyorsunuz. Şöyle. Küçücük küçücük koyduk, kocaman kocaman bir poğaça olmuş. Bir de yumuşak. Size anlatamam, o kadar güzel ki.
Hı.
Vallahi lezzet de çok güzel. Şekerini de bol yapmışım.
Hamburgerin içi öyle çöküyor ya onun kadar.
Hı hı. İşte ben sana dedim ki geçen hamburgeri ben yapma oğlum dedim. Bunun şekersizini yapacaktım sana. Hamburger ekmeği yapacaktım. Şunlar da annem biraz yasladılar. Bu da güzel olmuş aslında. Bakın ama çok yumuşak gerçekten. Bir koku var arkadaşlar. Buram buram böyle acayip güzel bir koku. O da neydenmiş? Tereyağdanmış. Tereyağı böyle kokuyor.
Anne bak benimkine.
Acayip güzel kokuyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi çöreklerimiz fırınımızda, o da pişiyor. Sadece bir tepsilikte çörek denemek istedik. Burada tadına tuzuna bakalım diye. Ne örüyorsun anne? Nasıl korktum ya.
Şişmiş oluyor.
<laughs> Evet can dostlar.
Yani çörek gibi oldu. Teker olacağı da birbirine diyemeyeceğiz. Biz 4 koyduk diye kaç koymuşsun? 3, 6, 7 tane koymuşsun.
Olsun ama bu da içinde tadı.
Olsun canım.
Yumurtalar da pişmiş ya.
Şu onu öylece kırılır.
Aynı şey gibi duruyor. Hani Ramazan pidesi var ya.
He, he.
Öyle.
Kıyamadım, çok kırmızı.
Olsun.
Yine he.
Bak anne.
Hı.
İyi kızarsın tamam.
Evet. Yükselim sevdi ya, ne öreceğini şaşırıyor.
Eyvallah sevdim.
Bizim çöreklerimiz de pişmiş. Flaşı açtığımda o kadar yanık gibi görünüyor ki vallahi da billahi da yanık değil. <laughs> Nasıl yiyeyim diyorum ya. Yükselimin çöreği de burada kalmış kuzumun. Görse bunu sevmez. Üstünde şöyle duruyor yumurtası. Şöyle gördüğünüz gibi şuradan biz bir tadına baktık hemen tadım olaraktan. Arkadaşlar daha bunun mayası gelmedi. O yüzden şey değil yani, içi böyle tel tel değil. Mayası geldiği anda çok güzel oluyor. Mesela şunu biz bitirdik bile. Gördüğünüz gibi yedik. Vallahi bunu hep yiyebilirim herhalde yalnız başıma. Geriye kalan şurada. Şöyle. Bu kalanımızı görüyorsunuz can dostlar. Normalde bunu annem yarın çörek yaparken ekleyelim diyordu. Ben de yo dedim. Bu dursun. Ben bununla güzel bir böyle şekerli poğaça yapayım. Gelenimiz gidenimiz olursa yeriz beraber diye düşündüm. Bulaşıklarımı şöyle yıkadım, oraya dizdim. Gördüğünüz gibi leğenlerim. Bunun altı da arkadaşlar sobaya süt koyuyorum ben bununla. İnce diye bu çabuk pişiriyor diye. O da altının şeyi kalkmıyor. Cif de sürttüm. Asperox da yaptım. Her şeyi yaptım. Aklınıza gelebilecek her şey ama gitmiyor. O da öyle kaldı artık. Bu da böyle gördüğünüz gibi çöreğimiz hazır. Bunu eskiden şöyle hiç bölüm bölüm olmadan aslında onu anlatmaya çalışıyordum. Hamur olduğu gibi tepsiye yayarlarmışmış. Sonra onu böyle dilim dilim kek gibi yapıyorlar. Kesiyorlar, yiyorlar. Aynı bu da, o da bunun gibi. Bu da aynı. Tadı içinde, lezzeti içinde. Elhamdülillah Rabbim verdiği nimetlere bin şükür olsun diyoruz. Evet arkadaşlar, çöreklerimizle gidiyoruz. Şöyle dedim de yarım tarafta görünmesin. Görüyorsunuz dışarıdayken böyle flash açtığımda sanki simsiyah gibi duruyordu.
Hata.
Güzel olmuş. Elinize sağlık.
Yok canım güzel oldu.
Tadına bakmadım daha ama.
Yapacaktık da yerine koyduk.
Görünüşü.
Bu çörek şeyi bir de şekerli poğaçamız var.
Derman gibi çekeceğiz ya.
O muazzam. Bu da güzel. Bu da çok güzel. Allah eksik etmesin sofralarımızda.
Tamam inşallah.
Siz ne yaptınız?
Ha, pek güzel yağlı.
Olmayanlar da versin ben ama.
Hasan bir cacık bir yiyir istersen.
Amin.
Bir bakın bakın. Ekmek yedik normalde de.
Yine de onlar yesinler.
Biz de vallahi duvar örüyor. Üç taraftan örüyor. Beton attık. Ondan sonra
Hı hı.
Ben bura koydum can.
Naristan'ın işi güzel gidiyor. İyi sevdi.
Ne anne?
Bura koyarım ben de.
Ah.
Bura boş.
Beton attı diye rahatladım diyor Nail Usta.
Ama enişte bir elfamlı ya. Her şey hemen oluverecek arkadaşlar.
Ve babacığım da var işte.
Seviyor her işi hemen yapmayı.
O da çekti. Onun videosunu da görebilirler.
Evet, sana göre değil bunlar.
Ondan sonra beton attık.
Bize göre.
Üç yerden şey örüyor. Ben bir tarafa örüyorum. Babam bir tarafa, Nail Usta da bir tarafa.
Sana bir vurur tokat.
İyi.
Ali de işte arada işlere bakıyor.
İyi maşallah. Çabuk biter böyle işte.
Çabuk oluyor ya. İyi güzel olmuş. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Akşam bir yiyeceğimiz duran yağından tatlı oluyor işte öyle.
İsraf etmedik onu da. Aynı şekilde.
Ama Cansu mintak
Yumurta da var herhalde değil mi?
Yumurta üstünde.
kutusuna doldursun koysun şeye.
İçinde yok üstünde.
Onu öyle yiyelim.
Neyi?
Ya da böyle kombiş yapar yerik. Ya biriktirsen şey diyorum yüzünü.
He, bir daha eğer poğaça ne yaparsam yüz eklerim. Bundan eklerim böyle.
He, güzel olur.
Tereyağı yerine bu daha mantıklı.
Öyle var ya babam rahmetli Turan'ı yayardı. Bize verirdi şeyden de yerdik.
Evet oğlum araba.
Ava.